Çok da şaşırmadığım bir haberle sizlerleyim ama yine de işin arkasını çok da kurcalayacaklarını düşünmediğim bir olay değil. Çünkü böyle olayların arkasında illa bir şeyler çıkıyor. Özellikle milyon dolarların, milyar dolarların konuşulduğu muhabbetlerde ise kesinlikle çıkıyor. Thodex'in kurucusu Fatih Özer'i hatırlarsanız belki bayağı bir hareketli bir dönem yaşatmıştı kendine. Hızlıca haberini okuyalım yine de. Kurduğu Thodex adındaki kripto para borsası ile çok sayıda kişiyi dolandırdığı iddia edilen Faruk Fatih Özer kaçtığı Arnavutluk'ta otuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yakalanıp Türkiye'ye getirilmişti. Oğlum ben bunun podcast'ini yapmıştım, dün gibi hatırlıyorum. Üzerinden üç sene geçmiş bak. Yaşlılık çöktü birden. Devam ediyorum. Özer bu sabah Tekirdağ bir nolu F tipi yüksek güvenlikli kapalı ceza infaz kurumundaki tek kişilik odasında banyo kapısında çarşafla asılı halde ölü bulundu. Özer'in intihar ettiği üzerinde durulurken Tekirdağ Başsavcılığınca olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Faruk Fatih Özer yargılandığı dava kapsamında örgüt kurma, yönetme ve örgüte üye olmak, nitelikli dolandırıcılık ve mal varlığı değerlerini aklama suçlarından on bir bin yüz doksan yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede Thodex isimli şirketin dört yüz bin lira sermaye ile Faruk Fatih Özer tarafından kurulduğu belirtilerek bu platformun müştekileri iş ve işlemleri nedeniyle hileli davranışlarla aldattığı kaydedilmişti. Faruk Fatih Özer'in de aralarında bulunduğu yirmi bir sanık hakkında suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve yönetme, bilişim sistemleri, banka ve kredi kurumlarının araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık ve tacir veya şirket yöneticileri ile kooperatif yöneticilerinin dolandırıcılık ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarından on iki bin yüz altmış dörder yıldan kırk bin beş yüz altmış ikişer yıla kadar hapis cezası istenmişti. Haberin devamında da yine benzer şeyleri tekrarlayıp durmuşlar. Üzüleceğim bir haber değil. Zaten bir dönem art arda kriptocuların piyasayı dolandırması ile ilgili haberler görüyorduk. Hatta neredeyse ayda bir bir tane çok büyük bir vurgunun podcast'ini yapıyordum ben. Direkt eşittir suç diyebileceğimiz bir sektör değil ama yeni bir sektör olduğu için de dolandırıcısı, insanların parasına konma gibi olayların çok olduğu bir sektördü. Belki bazı alanlarda insanları rahatlatabilecek bir oluşumken çok fazla insan dolandırıldı. Yani on bin yıl hapis cezasından bahsediyoruz zaten. Oradan aşağı yukarı kaç insanın dolandırıldığını hesaplayın. Ciddi seviyelerde sorundu bunlar. Hani hikayenin genellikle dışında olan insanlarız. O parasını kaybeden insanlar değiliz ama hani burada beş on bin liranızı bile tokatlasak aşırı canına sıkılır. Bu insanların bir kısmının bütün mal varlığı gitti. O yüzden böyle sonlara çok da üzülmüyorum. Ama şöyle bir sorun var. Para nerede? Soruşturulması gereken nokta bu. Para nerede? Yok. İşbirlikçileri nerede? Tamam, görünen birkaç kişi tokatlandı da böyle olaylarda genellikle işin içine bir de mafya giriyor. O mafya bağlantısı kimler? Yurt dışına kaçmasını sağlayan kişiler kimler? Ve genellikle bu insanların çoğunun da politik bağlantıları oluyor. Onlar kimler? Bunların birçoğu cevapsız kalarak yok oluyor. Temiz bir toplum istiyorsak işte bunların bütün bağlantılarını bulmamız gerekiyor. Zaten üzerinde durulması gereken nokta da bu. Her insan zaten bunları düşündü. Kendi canına kıymış olamayabilir veya zorla bu yöne itilmiş de olabilir. Sonuçta bu adam bir daha kolay kolay hapisten çıkabilecek bir durum değil. Her ihtimal üzerinde düşünelim. Ben böyle bir durumda hapse girsem ve Genellikle tek kişilik koğuş oluyor bunlar. Ekstraları da pek olmuyor. Hayatın artık bitti. Eskaza hadi biraz daha erken saldılar diyelim. Hani on yıl yatsan diyelim. on yılda bile insan o durumlarda kafayı yer. Bunun bir sonu yoksa, sona kadar bunun bir kurtuluşu yoksa birçok insan direkt kendi sonunu kendi hazırlayabilir. Ama bunlara inanmayabiliriz. Normaldir. Mafya bağlantısı var. Mafya gelip tehdit etmiş olabilir. Bu yönde buna baskılar kurmuş olabilir. Ama bu bağlantıları oluşturabilecek bir yapı var mı? Zor çıkar ortaya. Şu an olansa olaydaki mağdurlar komple mağdurluğuyla kaldı. Paralarını geri iade alamayacaklar. Hiçbir şey olmayacak ortada. Mağdur olan hayatı kayan kaydı. Bazen bunun şakasını goy goyunu yapıyoruz ama gerçekten şu an benim beş milyonum gitse, ki yok bu arada, ama gitse hayatım kayar. Ha şu da var. Hapishanede bir baskı da görmüş olabilir. Sen böyle bir olayla anılıyorsan oradan bir parça koparmak isteyen insan sayısı çok olur. Bunları zaten o yüzden tek kişilik hücrelere atıyorlar. Kalabalık hücreye atsan o koğuştan illa birileri bunu kıstırır. Para nerede? Yaşanmayan şeyler değil sonuçta. Dışarıda olsan da zaten sıkıştırıyordu. Arnavut mafyalarının bunun peşinde olduğu söylenmişti. Türkiye'de de Türk mafyalarının peşinde olduğu söylenmişti. E bunun bir de daha karanlık, daha da adı anılmayan şeyleri var. Bu dolandırıcılık gibi işler hiç de akıl kârı şeyler değil. Genellikle olayın piyonu oluyorsun ve sonunda senin o parana çöküyorlar. Çiftlik Bank'ta da öyle oldu mesela. Çok para kaldırmış gibi düşünebiliyorlar ama bir bakıyorlar ki hiçbir şey kaldıramamışlar. Sadece işte o karanlık kişiler için çalışmışlar. Hapse girmek için kaçan insanlar var. Düşünün artık ne kadar tehlikeli bir ortamın içine dahil oluyorlar. Çok da uzatmadan sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Bir on gündür yapamıyordum. Turnem bitti. Sonunda biraz rahatladım. Tekrardan rahat rahat bir şeyler paylaşırım. Öpüyorum hepinize.